Evet, şu an yine Nemrut'un tepesindeyiz. Çıkabileceğim en üst noktaya çıktım. En yüksek yere çıktım. Ve nefesim kesildi şu an. Evet, birazdan size e, güneşin batışını göstereceğim. Gerçekten çok ilginç. Umarım güzel bir görüntü çıkıyordur. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Evet, gerçekten çok yüksek bir yerdeyiz. Farkındaysanız.
Geliyorum.
Şu aşağıki gördüğünüz kafeterya yaklaşık buradan bayağı bir yüksek. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz dağın arkası Giresun <laughs> falan yani. Muhteşem bir manzara. Az kaldı. Şurada yaklaşık on on beş dakikamız kaldı. Size ee, güneşin batışını çekmeye çalışacağım. Bu, bu kadarlık yeter. Sinema bitti. Bizim de işimiz gücümüz var değil mi?